Merhabalar Halil Hocam.
Merhabalar Latifçiğim.
Hocam şu anda bir Honda C R V inceliyorsunuz.
Evet, Honda C R V inceliyoruz. üç yüz yirmi iki binde falan araba. Hep dışarıda bakım görmüş. Bize de incelemeye geldi. Öyle bir ekspertiz yaptık sağına soluna. Yine hep bu kırmızı antifrizle alakalı bir uyarımız vardı biliyorsun. Ne var burada?
Burada bir kırmızı antifriz var hocam.
Evet. Değil mi?
Evet.
Buraya gelelim. Ne olmuş peki?
Buralardan çatlamaya atmaya başlamış. Kaçak.
Kaçakları görüyorsun değil mi?
Evet.
Şuradaki yağ kaçaklarını görüyorsun. Neyse biz antifrize odaklanalım. Antifriz neler yapar bir araçta? Sonra kaldıralım aracı. Evet Latifçim.
Evet hocam, kaldırdık aracımızı.
Suç unsuru bak burada görünüyor, gördün mü? Bak. Ne yapmış? Kusmuş. Ne yapmış? Buraya kusmuş. Şöyle yukarı bakıyoruz. Bak şimdi şuraya odaklamanı istiyorum. Gördün mü?
Evet.
Suyun geldiği hatta bak borudan şöyle borunun dibine gidelim. Anladın değil mi? Bak devam et şöyle. Bak şöyle sona doğru yukarı doğru. Heh. Işığı tutayım. Heh.
Evet.
Komple ne olmuş? Antifriz. Ne hale getirdiğini görüyorsun değil mi? Şu arabalara yazık ya. Bu arabaları insanlar satın alıyor. Biniyor. Hep bakımdan bahsettiğimiz konu bu arkadaşlar. İkinci el arabada kilometre değil konu. Ne?
Bakın.
Bakım. Doğru işçilik, doğru usta tercihi, doğru parça. Bunlar önemli. Biz takipte kalın, mutlu kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.